Elazığ Muhtarlar Federasyonu sosyal konut hak sahiplerinin ödemeler konusunda sorun yaşadıklarını belirterek açıklamalarda bulundu. Elazığ Muhtarlar Federasyonu sosyal konutlarda hak sahibi olan vatandaşların ödemeler konusunda sıkıntı yaşadıklarını belirterek siyasilerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a durumu iletmelerini istedi. Elazığ Muhtarlar Federasyonu tarafından yapılan açıklamada sosyal konutların yeni ödeme planları açıklanınca gördük ki ortada bu insanlara ödül verilmesi gerekirken gerek aylık ödemeler gerekse peşinatlar yaklaşık iki katına çıkmış. Zaten dar gelirli, kıt kanaat geçinen insanların bu şartlarda bu ödemeleri yapmasının gerçekten çok zor olduğu görülmüştür. Sosyal konut hak sahibi olan vatandaşlarımızın burada hiçbir suçu yokken bu denli mağdur edilmesi gerek bizleri gerekse vicdan sahibi herkesi üzmüştür. Şehrin vekilleri bir takım girişimlerde bulunmuş fakat kazanım diye sundukları ne bizleri ne kamuoyunu ne de mağdur vatandaşları ikna etmemiştir. Biz siyasilerimizden daha ciddi girişimlerde bulunmalarını, konuyu Ankara'da gerekirse Cumhurbaşkanımıza iletip bu mağduriyetlerin giderilmesini sağlamalarıdır denildi.